1970'lerin ortası, Türkiye. Yeşilçam bize yeni bir senaryo öğretiyor. Gazoza atılan hap. Eğlencenin ortasında beliren kimyasal bir tehdit ve kaybolan bir neslin korkusu. Bu tabii ki bir klişeydi. Belki de zihinler için bir provaydı. 1980'lerin ortası, Amerika. Dans pistleri yeni bir ritimle, farklı bir umutla dolup taşıyor. Ve sahneye giren yeni bir molekül, ürün ismiyle ekstazi, molekül ismiyle MDMA, kendini Yeşilçam'dan ve Nuri Alço'dan habersiz bir kıtada aynı kötü hap rolünü oynarken buluyor. Medya, politikacılar ve ebeveynler sanki yıllardır bu rolü bekleyen bir düşman bulmuş gibiydiler. Çünkü zaten hem korku hem de senaryo hazırdı.
Buraya hap için, melek tozu için geldik. Artık tek başına uçmaya alış yavrum.
Peki bu düşman aslında neydi? Tozlu raflarda unutulmuş bir laboratuvar patenti mi? Terapi odalarının mahremiyetinde fısıldanan bir anahtar mı? Yoksa kulüplerde yükselen ritimlerle bütünleşen bir coşku mu? Bu video bir iyi mi kötü mü tartışması değil. Bu bir molekülün kimlik mücadelesi. Manşetlerin ve yasaların gürültüsüne karşı bilimin ve terapinin sakin dilinin hikayesi. Tabii bu hikayeye başlamadan önce çok önemli bir konunun altını net bir şekilde çizmek zorundayız. Video bilgilendirme ve tarihsel analiz amacıyla hazırlanmıştır ve yasa dışı madde kullanımını kesinlikle önermez. MDMA ile ilgili riskler ciddidir ve kesinlikle göz ardı edilmemelidir. Bu maddenin özellikle kontrolsüz ve yüksek dozlarda kullanımı vücut ısısının tehlikeli seviyelere çıkmasına, yani hipertermiye yol açabilir. Ayrıca serotonin sendromuna ve hatta doz aşımından, yani overdose'dan dolayı ölüm riski gerçektir. Bunlara ek olarak MDMA, Türkiye dahil dünyanın birçok ülkesinde yasa dışı bir maddedir. Bulundurulması, kullanılması ve satılması kesinlikle yasa dışıdır ve başınız belaya girer. En önemlisi de sokakta ekstazi, molly, MDMA vesaire adı altında satılan maddelerin gerçek içeriğini bilmememizdir. Bu ürünler saf MDMA yerine amfetamin, kafein, sentetik katinonlar, hatta çok daha zararlı maddelerle kesilmiş olabilir. Bence en, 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 en büyük risk tam olarak ne kullandığınızı bilmemektir. Bütün bunlara rağmen bu riski alıp bu maddeyi kullanan veya kullanmayı düşünen kişiler için videonun sonunda temel zarar azaltma önerilerini anlatacağım.
Ecstasy içmiyoruz, Ekstazi satmıyor.
Bütün bu gerçekleri aklımızda tutarak henüz hikayenin kimse tarafından yazılmadığı bir zamana gidelim. Yıl 1912. Kaiser Wilhelm Almanya'sındayız. İlaç devi Merck, Hydrastinin adında kanamayı durdurma potansiyeli olan bir bileşik üzerinde patent çalışmaları yürütüyor. Bu karmaşık sentez sürecinde kimyager Anton Kolisch hedefe giden yolda bir ara molekül yaratıyor. Bu molekül ana hedefe giden yolda sadece kimyasal bir basamak, teknik bir gereklilikti. O kadar önemsiz bir ara adımdı ki farmakolojik özellikleri hiç araştırılmaz. Kimsenin aklına acaba bu yeni bileşik ne işe yarar diye sormak gelmez. 24 Aralık 1912'de alınan patentin satır aralarına gömülerek 10 yıllar boyunca unutulacağı bürokratik bir mahzende derin bir uykuya dalar. Tabii hikaye burada bitmiyor. 15 yıl sonra bu kez Merck'ten Max Oberlin bu maddeyi yeniden sentezleyip hayvanlar üzerinde test eder. Ancak etkilerini adrenalinle kıyasladığında önemsiz bularak tekrar rafa kaldırıyor. Yıllar sonra bu sefer Soğuk Savaş zamanında Amerika, Almanların meskalin denemelerinden ilhamla gerçek serumun peşine düşerler ve halüsinojenleri sorgu davranış manipülasyonları için taramaya başlarlar. Taradıkları maddeler arasında MDMA'ya çok yakın maddeler olan MDA, MDE, MDEA, TMA, MDPE ve türevleri yeterli hayvan güvenliği olmadan New York Eyalet Psikiyatri Enstitüsü'nde bazı hastalara habersiz verilir. Bir ölüm vakası yaşanınca program sessizce ve hızlıca durduruldu. Ama Amerikalılar tabii ki peşini bırakmadılar. Bu sefer 1953 ve 54'te kamuya açıklanmayan hayvan deneyleri yapıldı. Yine burada MDMA türevi maddelerle birlikte ve ileride insan denemesine aday diye not gösterildiler. Tabii bu yıllarda özellikle MDMA'in insan üzerinde denenip denenmediğine dair açık ve kesin bir kanıt yok. 1955'te bildiğiniz üzere odak LSD'ye kayar. Bununla ilgili LSD dosyası bölüm 2 MK Ultra bölümünde bütün video bununla ilgili. Odağın LSD'ye kayması, MDMA gibi halüsinojenik özellikleri çok güçlü olmayan maddeler bir kenara bırakıldı. MDMA sanki keşfedilmeyi inatla reddeden bir moleküldü. Neredeyse kimyasal bir yetim gibi amacı ve kaderi bilinmeden 60 yıl boyunca tozlu raflarda sıranın ona gelmesini bekler. 1970'lerin ortası. Bildiğiniz üzere psikedelik araştırmaların ilk dalgası politik bir fırtınayla enkaz altında kaldığı bir dönemdi. Timothy Leary gibi figürlerin başını çektiği karşıt kültür devrimi toplumsal korku ve yasalar tarafından bastırılmıştı. Bir zamanlar psikiyatrinin geleceği olarak görülen LSD, kültürel savaşın bir sembolü ve bir numaralı halk düşmanı haline gelmişti. Bilim insanları laboratuvarlarından kovulmuş, devlet fonları kesmişti. Psikedelik Rönesans daha tam doğamadan ölmüş gibiydi. İşte bütün bu sessizliğin ortasında Kaliforniya'da Lafayette'deki bir tepenin ardında gözlerden uzak bir adam vardı.
Bu adam politik baskıyla yerle bir olan enkazın altından sağlam kalan fikirleri ve formülleri tek tek toplayıp kendi başına gizli bir evren inşa ediyordu. Doktor Alexander Sasha Shulgin. Bu iki farklı hayat yaşayan bir adamın hikayesiydi. Berkeley'de farmakoloji doktorasını yapmış, kurumsal dünyanın tüm kurallarına uyan profesyonel bir endüstriyel kimyagerdi. Kravatı sıkı, dosyaları tertipliydi. Kariyerinin başında dünyanın biyolojik olarak parçalanabilen ilk böcek ilacı Zectran'ı icat ederek şirkete milyonlar kazandırmıştı. Bu patent Shulgin için yalnızca finansal bir başarı değil, kaynağını yarat, sonra asıl sorularına dön diyen bir özgürlük anahtarıydı. Çünkü bu sayede kimsenin karışmadığı, kendi ilgi alanlarını takip edebildiği bir laboratuvar özgürlüğü kazandı. Ancak o kusursuz takım elbisenin altında Harvard'da öğrenciyken denediği meskalinin hayatını sonsuza dek değiştirdiği bir psikonot yatıyordu. O deneyim Shulgin için keyif verici bir kaçış değil, hayatının rotasını yeniden çizen entelektüel bir aydınlanmaydı. Zihninde daha önce haritalanmamış, renklerle, anılarla ve duygularla dolu koca bir kıta olduğunu keşfetmişti. 1966'da Dow'dan ayrıldı. Lafayette'deki evinin arkasına küçük bir laboratuvar kurup bağımsız danışmanlığa geçti. Evinin arkasındaki laboratuvarın adı The Farm'dı, Türkçesi çiftlik. Bu laboratuvar Lafayette'de eski bir badem bahçesinin kıyısında 200 kusur metrekarelik mütevazı bir odaydı. İçeride klasik müzik, kahve ve çözücü kokusu, rafta etiketli şişeler, cam deney tüpleri, kaktüs parçaları. The Farm, orayı ziyaret edenler için sadece bir laboratuvar değil, merakın, bağımsız bilimin ve paylaşımın buluştuğu sıcak bir ortam olarak anılıyor. Ben gitmedim tabii ki, yani gidenler öyle anlatıyor. Buna ek olarak Shulgin, Berkeley, UCSF gibi üniversitelerde de konuk olarak dersler verdi. Shulgin, fenetilaminler konusunda ülkenin en önde gelen uzmanı olmuştu ve ünü yayılmaktaydı. Bu arada fenetilaminler ve fentanil aynı şey değil, sakın karıştırmayın. Aynı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde uyuşturucuyla mücadeleden sorumlu federal kurum olan DEA'nin laboratuvarları tasarımcı sentetik uyuşturucularla boğuşuyor. Sokaktan gelen yeni numuneler eldeki kılavuzları hızlıca geçersiz kılıyordu. Bu sıkıntı gittikçe büyümeye başlamıştı. Bir gün DEA'nin Batı laboratuvarının şefi Bob Sager bir meslektaşından şu tavsiyeyi aldı: "Bu bölgede fenetilaminler konusunda senden iyisi yok. Ama Lafayette'de bir kişi var. Alexander Shulgin." Böylelikle ikilinin tanışması da uzun sürmez. İlk sohbette polis ile kimyager aynı dili konuşurlar. Sager çözülemeyen örnekleri anlatır, Shulgin nereden başlayacağını, nasıl ilerleyeceğini sakin bir dille anlatır. Hızlıca tokalaşma bir hatta dönüşür. Zor numuneler Shulgin'in masasına gider, net raporlar ise DEA laboratuvarlarına gönderilir.
Sahada 3 temel iskelet konuşuluyordu. Bahsettiğimiz fenetilaminler, MDMA, meskalin, 2C ailesi, triptaminler, bunlar psilosibin, DMT ve türevleri ve son olarak lizergamitler, yani LSD ve türevleri. Bu iskeletlerdeki küçük eklemeler, bir metoksi, bir metil, halka üstünde ufak bir yer değişimi, deneyimin tonunu şaşırtacak kadar değiştirebiliyordu. Eger ve arkadaşlarının fenetilamin vurgusu boşuna değildi. O dönem sahadan gelen bilinmeyenlerin çoğu bu raftan türeyen kuzenlerdi. Shulgin, küçük yapısal farkların histe nasıl büyük ayrımlar ürettiğini defterlerinde örnek örnek göstermişti. Böylece tuhaf ama verimli bir ittifak doğmuştu. Devlet soru getiriyor, Shulgin kimyasal imzayı okuyor ve olası etkilerin ana hatlarını çiziyordu. Gerektiğinde bilirkişi olarak mahkemede konuşuyor, üniversitelerde sahaya dönük farmakoloji seminerleri veriyordu. DEA ile olan bu güven ilişkisi pekişince kurum ona bir güven nişanı verirmişçesine 1970'lerin başında birinci çizelgeden analitik lisansı verdi. Bu Amerika'daki en kısıtlı ve yasa dışı moleküllerle dahi evinin ardındaki küçük laboratuvarda yasal ve kontrollü bir şekilde çalışabileceği manasına geliyordu. DEA aslında farkında olmadan krallığın anahtarını o krallığı haritalandırmaya yeminli bir kaşife kendi elleriyle teslim ediyordu. Bu arada ABD'deki yasal sınıflandırma sistemini bir hızlıca anlatalım. En tepede birinci çizelge var, yani Schedule 1. Burası devletin gözünde hiçbir tıbbi değeri olmayan ve kötüye kullanım potansiyeli en yüksek maddelerin bulunduğu en sıkı kategoridir. Bir alt basamakta ikinci çizelge Schedule 2 var. Burada yüksek bağımlılık riski taşısa da güçlü ağrı kesiciler gibi doktor kontrolünde tıbbi kullanımı olan maddeleri içerir. Üçüncü çizelge Schedule 3 ve devamında ise risk ve kontroller giderek azalır. Kısaca Shulgin artık kimyasal krallığın en yasaklı bölgelerini keşfetmekte özgürdü ve bu krallığın anahtarını ona hiç farkında olmadan DEA vermişti. Bu yeni izin Sasha'nın araştırmalarına çok büyük bir ivme kazandırmıştı. 1974'te Sasha, fenetilamin defterinde yeni bir sayfa açtı. 2CB. Bunu okuyalım mı bilmem ama 4-bromo-2,5-dimethoxyfenetilamin. Artık bu noktada Shulgin aynı iskeletteki ufacık bir eklemenin deneyimin tonunu tamamen nasıl baştan yazdığını, düşük dozdan başlayıp adım adım yükselterek başlangıç, tepe, iniş, toplam süre çizelgesine temizce işledi. Sasha, bütün bu maddelerin kendi zihninde yarattığı etkiyi olabildiğince ayrıntılı not etmeye çalışıyordu. Cümleleri kısa, gözlemleri netti. Defter kenarına küçük oklar ve saatler düşüyordu. Eylül 1976. Bu sefer sıra literatürde unutulmuş o ara bileşiğe geldi.
MDMA. Sasha bu maddeyi yeniden sentezledi. Çok düşük bir self-bioassay yaparak kendi üstünde denedi ve klasik halüsinojenlerden çok farklı bir profile sahip olduğunu gördü. Sasha'nın notlarına göre yönelim yerindeydi. Yani kim olduğunu, nerede olduğunu ve ne yaptığını biliyordu. Korku eşiği belirgin bir şekilde düşmüş, sözcükler olağanüstü kolay bir şekilde akıyordu. Notları sade ama vurucuydu. Sıcaklık, iç açıklık, yargısızlık. Sasha denediği bütün moleküller içinde bunun çok daha özel olduğunu biliyordu. Aynı yılın Aralık ayında Maryland'deki küçük bir araştırma toplantısında bulguyu kısa ama berrak bir çerçeveyle paylaştı. Ama bu yetmiyordu. Shulgin MDMA'yi kime götüreceğini biliyordu. Yeraltı ağının gizli şefi, klinik psikolog Leo Zeff. Zeff aslında ilginç bir karakter çünkü kendisi ABD ordusundan yarbay rütbesi aldıktan sonra sivil hayatta Jungcu yönelimli bir klinik psikolog olarak çalışır. 1961'de LSD yasalken psikedelik terapiyle tanışır ve kısa sürede kendi yöntemini oluşturur. Kendi yöntemi daha çok özenle seçilmiş müzik, göz bandı, düşük dış uyaranlar ve en önemlisi terapistin sakin ve devamlı desteği. Zeff'i o yıllardaki diğer psikedelik terapistlerden ayıran şey, yasaklar geldiği zaman pratiğini yer altına indirdi. Saygınlığını, statüsünü, bütün özgürlüğünü riske atarak inandığı bu maddelerle çalışmaya devam etti. Bu sebeple de 1970'lerin ortasına gelindiğinde çok sayıda meslektaş yetiştirmiş, yavaş yavaş emekliye ayrılmayı düşünmeye başlamıştı. Shulgin, Zeff'in kapısını çaldığında Zeff artık emeklilik planlarını harekete geçirmeye hazırdı. Ve Shulgin'le olan sohbeti de Zeff'in fikrini ilk başta pek değiştirmedi. Zeff temkinliydi çünkü yeni bir molekülü protokole almak için önce kendi üstüne denemeyi şart koşardı. 1977 yılında MDMA'yi kendi üzerinde denediğinde notu çok açıktı. Korku eşiği belirgin bir biçimde düşmüş, sözcükler zahmetsizce akıyor. Tüm bu deneyimlerden sonra hazırladığı bütün emeklilik dosyasını yırtıp atar. Maddenin terapötik adını da o verir. Adam, yani Adem. Bunun da sebebi bu ilacı alan kişinin tıpkı Adem gibi ilk günah öncesi haline benzer bir açıklık, yargısız dürüstlük doğurduğunu düşünüyordu. Kişi kendisiyle ve karşısındakiyle daha dürüst bir temasta kalabiliyordu. Zeff hızlıca MDMA'yı da protokolüne alarak MDMA ile çalışmaya başlar. Zeff'in çalışma biçimiyle ilgili ilginç olan şey, her ne kadar Jungcu sezgilerle yumuşatılsa da süreci askeri bir disiplinle devam ediyordu. Shulgin ile olan çalışmalarında da gizlilik sadece bir kural değil, bütün sürecin omurgasıydı. Önce davet mektubu ve kısa bir hazırlık metni gönderir, niyet çalışmasını ve beklentilerini yazdırırdı. Görüşme öncesi bilgilendirilmiş rıza alır, sağlık ve ilaç etkileşimlerini tek tek tarardı. Seans günü tek ve ölçülü doz, göz bandı, özenle seçilmiş müzik ile düşük uyaranlı, güvenli bir ortam sağlardı. Terapist olarak kendisi sakin bir eşlikçi olarak tempo ayarı yapardı. Sonrasında mutlaka entegrasyon görüşmeleri yapar, seansta açılan temalar gündelik hayattaki küçük, uygulanabilir adımlara bağlanırdı. Bu çerçevede MDMA Travma anlatısını tolere edilebilir yoğunlukta açan, çift seanslarında tıkanan diyalogları çözen, bireysel çalışmada ise içe bakış ve ilişki temasını aynı anda mümkün kılan bir araç olarak yerini buldu. Her seanstan sonra terapi notlarını geri bildirim olarak Shulgin'e gönderirdi. Burada da doz, başlangıç süresi, tepe noktası, toplam etki süresi ve klinik nüanslar kısa notlara dökülür, Sasha'nın laboratuvarında kayıtlara işlenirdi. Böylece laboratuvar diliyle klinik dil aynı sayfada buluşur, biri güvenlik iskeletini çizerken diğeri o iskeleti yaşayan bir yönteme çeviriyordu. Tüm bunlar olurken gizli şef ülke çapında bir havari gibi seyahat etmeye devam ediyordu. Güvendiği yüzlerce terapisti MDMA konusunda da eğitmişti. Onlara sadece yeni bir molekül değil, bir metodoloji, bir protokol öğretiyordu. Güvenli ortam, doğru dozaj ve en önemlisi deneyimden sonra yapılan entegrasyon seansları. 1977'den sonra Zeff'in sessiz standartizasyonu olmasa MDMA sahada bu kadar hızla yayılan bir terapötik yer edinemeyebilirdi. Shulgin'in cam balonlarının yanında Zeff'in göz bandı ve seçtiği müzikler de bu hikayenin ikinci laboratuvarı oldu. Daniel Shulgin, Purdue'den farmakolog David E. Nichols ile aralarındaki iletişim 1978'de çıkacak ilk kısa bilimsel raporun omurgasına dönüştü. Diğer taraftan Zeff'in aklında yeni bir soru belirdi. Bu dili kliniğe çevirdik. Peki bu deneyimi psikolojik bir dile kim çevirecek? Bu sorunun cevabı aslında Leo Zeff'in kendi çevresinden çıkacaktı. Bay Area'da Jung etkisindeki küçük bir okuma ve sohbet grubunun merkezinde olan 40'lı yaşlarında 4 çocuk annesi, gündüzleri medikal transkripsiyon yani medikal yazarlık yapan Laura Ann Gottlieb. Ann, Jung psikolojisine derin ilgi duyan bir kadındı. Eski eşinin de Jungiyen bir psikiyatrist olması ona direkt bilgi sahibi olma şansı tanımıştı. Klinik lisansı yoktu ama set, setting, entegrasyon üçlüsünü yıllardır sezgisel bir özenle işliyor, rüya, mit anlatılarını dikkatle inceliyordu. Zeff'in gözünde Ann, Shulgin'in ölçülü laboratuvar notlarını insan diline çevirebilecek ender bir tercümandı. 1979'da Zeff ikisini küçük bir grupta bir araya getirdi. Masada yumuşak bir ışık, rafta kasetler. Sasha sakin ve net cümlelerle doz, başlangıç, tepe, iniş çizgilerini anlattı. Ann, "Peki bu çizgiler danışanın hikayesine nasıl dokunuyor?" diye sordu. Savunmalar, korku eşiği, dilin açılması. Zeff ikisinin konuşmasına bakarken içinden "tamam" dedi. Harita ve pusula yan yana gelmişti. Kısa süre sonra Ann, Lafayette'deki The Farm'ı ziyaret etti. Burada daha sonra gelenekselleşecek olan pazar günü seansları başladı. Pazar günleri düşük tek dozlu, tek moleküllü küçük oturumlar başladı. Sasha sentez ve zamanlamayı, Ann ise anlam ve dili tuttu. Ortak ritim önce profesyonel bir omurga, sonra kişisel bir bağ kurdu.
2 yıl içinde de kalıcılaştı. 1981 yazı, Lafayette'in yamaçları. Farmın küçük laboratuvarından yükselen hafif çözücü kokusuna çiçek kokuları da karışıyor. Sasha ile Ann evleniyor. Nikahı kıyan kişi ikisinin de gülümseyerek "Sayın Memur" dediği bir dost. Aktif görevde bir DEA ajanı. Evlilikten sonra hayatları neredeyse ritüele dönüşüyor. Pazar günleri düşük tek doz, tek molekül, Sasha sentez ve zamanlamayı anlatırken Ann odanın dilini tutuyor. Niyet, eşlik, entegrasyon. Notlar aynı defterin iki yüzü gibi birleşiyor. Bir yüzünde doz, başlangıç, tepe, iniş çizgileri, diğer yüzünde ise korku azaldı, anlatı açıldı, öz şefkat yükseldi cümleleri. Hafta içleri laboratuvardaki cam balonlar arasında ölçü ve düzen, akşamları salonda küçük buluşmalar, Jung okuma grubundan arkadaşlar. DEA yani uyuşturucuya karşı olan kurum ile ilişkileri de o yıllarda sıcak ve gayet görünür. Ajanlar ara sıra uğruyor, meraklı kimyagerler yeni bileşikler hakkında sorular soruyor. Sasha üniversitede farmakoloji seminerleri veriyor, gerektiğinde mahkemede bilirkişilik yapmaya devam ediyor. Ann ise düzenin kalbinde, gündüzleri medikal transkripsiyonla disiplinli bir kulak, akşamları oturumlarda dikkatli bir eşlikçi, masanın üstünde kırpılmış notları bir araya getiren bir editör. 1981 ve 82 yılına geldiğimizde Bay Area'daki sessiz ağ olgunlaşmış durumda. Purdue'deki David Nichols'la mektuplaşmalarını sürdürüyor, yapı, etki ilişkileri kesinleşiyor, empathojen, entaktojen tartışmasının bilimsel zemini adım adım kuruluyor. Ama içeride yöntem ve dil derinleşirken dışarıda başka bir ritim kıpırdanıyor. Teksas yönünde kilise korosundan kulüp ışıklarına uzanan gizemli bir gölge var.